Oyuncu Tuğba Ünsal ve sevgilisi Serdar Turhan'ı görüntülüyoruz gece turunda. Dakikalar sonra Tuğba Ünsal ve sevgilisi içeriden çıkıyor. İlişkinin nasıl başladığı ve nasıl gittiğini merak ediyor basın mensupları.
Beyefendiyle ilişkiyi soralım. Yeni başladı. Hayırlı olsun. Neler söylemek istersiniz? Nasıl gidiyor ilişki peki? Çok teşekkürler.
Hülya Avşar'ın doğum günü kutlamasına gidiyoruz. Kızı Zehra ve eski eşi Kaya Çilingiroğlu da onu yalnız bırakmamış bu özel gecede. Birlikte yemek yiyorlar. Keyifli yemek sonrasına gidiyoruz. Basın mensuplarının da Avşar kızına küçük pastalı bir sürprizi var.
Gününüz kutlu olsun.
Hülya Hanım, öncelikle doğum gününüz kutlu olsun.
Mersi.
Pastamız burada.
Ah!
Aa! Kaç olduk?
Bir, iki, üç, elli dokuz.
otuz mu?
Hiç göstermiyorsunuz.
Maşallah diyelim.
Göstersek de, e, e, göstermesek de. E, e.
Neler dilediniz yeni yaşınızda?
Biz pastayla Hülya Avşar'a sürpriz yaparken kızı Zehra da arkasından geçip gidiyor konuşmadan. Ancak gazeteciler ondan da birkaç kelime almak istiyor elbette.
E,
Evde görüşürüz.
Tamam aşkım.
Zehra Hanım, sizinle de biraz konuşsaydık, annenizin doğum günü bugün. Neler söylemek istersiniz?
Benim çok acelem var. Görüşürüz.
Keyifli bir gece ancak Hülya Avşar da çok fazla konuşamayacak gibi. Zira sesi kısılmış.
Konuşamayacağım. Sesim kısık. O yüzden konuşamayacağım.
Geçmiş olsun. Konserden dolayı mı kısıldı?
Ee, biraz fazla kaldım sahnede. Velhasıl böyle açılır ama yani.
Çok geçmiş olsun diyelim. Biz hastalıklardan konuşmayalım o gece. Güzel şeylerden konuşalım. elli dokuz yıla neler sığdırdı Hülya Avşar, ondan bahsedelim.
otuzundan sonra ne olduğunu anladım hayatın. <laughs> Ondan sonra kaç kalıyor geriye? O kadar anca.
yirmi dokuz.
Yani, yani niye öyle takılıyoruz ya?
Neler değişti mesela hayatınızda? Hani çok uzun bir
Yaş, güzel yaşlanmak çok hoş bir şey, çok zevk. Hayatın tadını şimdi çıkarıyorum ben.
Kaya Çilingiroğlu da katılıyor sohbete tam o esnada. Keyfi yerinde esprileri ardı ardına patlatıyor.
Ah, doğum günüm tesadüf geldi.
doğum, doğum gününde sizi dilemiş tekrardan ama.
E, tabii beni diyecek. Biz beraber yürüdük bu yollarda.
Geliyoruz asıl bombaya. Kızı Zehra Çilingiroğlu'nun Hadise'nin eski eşi Mehmet Dinçerler'le yemek yerken görüntüleri basına sızdı. Yeni bir aşk mı haberleri de gündeme bomba gibi düştü. Bu konuda neler söyleyecek merak ediyoruz.
Geçtiğimiz günlerde de bir haber çıktı.
Zehra ile ilgili Mehmet Dinçer'le beraber aşk yaşıyor diye.
İddialar çıktı Zehra Hanım'la ilgili, Mehmet Dinçer'le ilgili. Neler söylemek istersiniz bu konuyla alakalı?
Var mı aslında?
Birinci ağız olarak, kızınız olarak, siz, annesi olarak sizden öğrenelim. Neler söylemek istersiniz?
Hülya Avşar soruya önce kayıtsız kalıyor, sonra da soruya sinirleniyor.
Bana bak, böyle sorular sorarsan bir daha hiçbir soruna cevap vermem.
Sizi uzun süredir de göremediğimiz için kusura bakmayın.
Böyle bir böyle bir ahlaksızlık yapılabilir mi yani hayatta?
Biz sadece merak ettiğimiz için Zehra'ya da soramadığımız için.
Benim kızım böyle bir şeye yakıştırabiliyor musunuz?
Hayır yok. Estağfurullah.
Bir daha böyle şey.
Hülya Avşar giderek sinirleniyor. Haberi yapanlarla ilgili de dava açtığını söylüyor.
Onu yazanlar da bence kendi problemleri var.
Bir mahkeme süreci vardı galiba. Mahkemeye verdiydiniz.
Tabii ki verdim. Hem de tazminat davası. Beni bu şekilde katiyen, yani benim kızıma yakıştırdıkları şeye bakın.
Seni seviyorum abi.
Olabilir mi böyle bir şey? Onları söyleyenler hepsi biz eski gazeteci. Bir şey demiyorum ama kafayı yemişler artık. Normal değiller.
Koray Avcı konseriyle devam ediyoruz.
Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah.
Şimdi de gecelerde patlayan müthiş bir iddiayı getiriyoruz ekranlarınıza. Oyuncu Farah Zeynep Abdullah ve Umut Evirgen aynı mekanda eğleniyorlar. Ancak gecenin sonunda ayrı ayrı çıkıyorlar.
Forget where I'm from. Just looking in your eyes, like looking at the sun. I feel like you're the moon. I feel like I'm the one. I wanna get numb, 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 numb. Wanna get numb, go crazy. Wanna wild out, cause lady, life's so short but amazing. Late night party in the basement, hotel lobby.
Saatler sonra Farah Zeynep Abdullah, Umut Evirgen'in evinin önünde görüntülüyoruz. Aşk iddialarını soruyoruz. Bakın nasıl bir tepki veriyor.
Umut Bey'in evine geldiniz. Aşk, aşk iddialarında neler söylemek istersiniz? Hayırlı olsun diyelim mi?
El ve yüz mimiklerinden böyle bir aşk olmadığı hissine kapılıyoruz.
Yeni aşk hayırlı olsun diyelim mi Umut Bey'le? Şu anda Umut Bey'in evinin önündesiniz ama.
Giderken de Umut Evirgen'in arkadaşı olduğunu İngilizce olarak söylüyor. Sonsuza kadar umut. Aşkı inkar da etse bu cümle kafalarımızı karıştırıyor.
Hayır Farah Hanım, yanlış anlamayın. İddialar olduğu için biz de. Teşekkürler.
B F F forever.
Basement, hotel lobby, and I'm wasted. Just reached into my savings. I'll do it too if you take it, yeah.